Oho, bu ne ciddiyet be oğlum ya. Gömülmüşüm bir şeylere. Ben arkadaşımı geri istiyorum. Bu avukatlık sana yaramadı oğlum. Söyleyin babama kovsun seni işten bitsin yani. Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
Ne lan, yerimde gözüm var galiba ha?
Aman aman aman. Allah yazdıysa bozsun abi. Hiç öyle bir şey yok. Ne yapıyorsun? Neymiş bu? Ver bakayım şunu.
Baban yeni devretti. Yani İlk duruşma önümüzdeki ay. Avukatlık kariyerimde bir dönüm noktası olabilirmiş.
Anlaşıldı abi. Okey.
Sen ne yapıyorsun? Oğlum senin sınav haftan değil mi bu?
Ha. E bitti geldik oğlum.
Ee?
Allah Allah. Ömrümün sonuna kadar sınava mı gireceğim ya? Ben diyorum ki bu akşam bu sınavların bitişini bir ıslatalım sizin oralarda.
Ha.
He?
İyi iyi ıslatırız.
İyi tamam.
Yalnız.
He.
Oğlum mesainin bitmesine daha çok var. Sen istersen git bir babanı gör.
Tamam ben babamı göreceğim de peşin peşin söylüyorum mesaiye kalmak, işi uzatmak falan yok.
İyi iyi hadi.
İyi tamam hadi kolay gelsin o zaman.
Yiğit.
Ne oluyor? Bir haftadır arıyorum seni, açmıyorsun. Sen benim başından attıysan bilelim.
Hayır canım, olur mu hiç öyle şey? Başımıza neler geldi bilmiyorsun. Babam kaza geçirmiş.
Hay Allah. Ne kazası?
Bilmiyorum ki, sorulmuyor. Sinir küpü gibi her şeye köpürüyor. Bir haftadır evden burnunu çıkarmadı. O nedenle arayamadım seni. Yoksa hep aklımdaydın.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol. Ama ne olur git bak şimdi. Ben babamı hiç böyle görmedim Yiğit.
Tamam tamam. Korkma. Sadece seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim. İlk fırsatta arayacağım seni, tamam mı?
Kardeş, iki çay da buraya verir misin sonra ya? Ne yapıyorsun?
Ay hoş geldiniz be. Sen de hoş geldin.
Biz siz deniz keyfi ha?
Ay sorma be, ne deniz keyfi. Baksana sahile damsız almıyorlarmış gibi. Herkes çift gelmiş ya. İçim sıkıldı. Beni <laughs> neredeyse denize dökeceklerdi. Nasıl geçti sınav?
İyi, iyi, iyi.
Aa gençler. Geçen gazetede okudum, çok güzel bir mekan açılmış. Sizi akşam yemeğe götürüyorum. Tamam mı? Hem senin sınavlarını kutlayalım, benim yeni işimi kutlayalım, senin de yeni hayatını kutlayalım. Kızım biraz keyif yapalım ya. Ha?
Ay daha ay başı gelmeden maaşın dibine darı ekme lütfen ya. Şurada sahilde yeriz balık ekmeğimizi mis gibi. Maksat muhabbet olsun, karnımız doysun.
Ya bir hafta oldu. Ne yapsak, şu altınları okusak mı artık?
Daha zamanı gelmedi. Sabırlı ol.
Ya bir sesini duyalım bari o zaman ya.
Boşuna dememişler bak, para sesi, karı sesi. Bir de neydi o?
Su sesi.
Ha. Salla lan salla. Bir daha nerede duyacağız böyle güzel sesi be? Vay anasını satayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.